Evet, Ramazan Bayramı'nda Yeşilşehir sitesinde bayramlaşma töreni. Burası siteye giriş. Bilahare burada herkes birbiriyle bayramlaştı. Oturuyorlar. Herkes görüşüyor. Herkes birbiriyle konuşuyor. Bayramlaşıyor, sohbet ediyor. Hep beraber böyle Yeşilşehir'de bir bayram böyle devam ediyor. 2014 Ramazan. Bugün günlerden pazartesi. Burada kola veriliyor. Diğer tarafta da lokma tatlısı. Burada kolalar veriliyor. Diğer tarafta lokma tatlısı. Lokma tatlısı. Yılmaz abi sıraya girmiş. İkinci sefer sırada Yılmaz abi tatlı alıyor. Evet. Lokma tatlısı bu şekilde hazırlanıyor. Hamur bu. Oradan çekiyor. Evet. Temiz, hijyenik. Bak sizin reklamınızı yapıyorum. Görüyorsun bak. Bu Kanal D'de yayınlanacak ha, ona göre ha. Ha. Evet. Kanal D'de yayınlanacak bu şey. Tamam. Efendim. Hı. Kanal D'de oğlum biz bunu Kanal D'de yayınlattıracağım. Bunu şeyle Yaban TV'de. <laughs> Evet. Evet. Efendim götürüyor. Üçüncüyü götürüyor. Üçüncüyü götürüyor. Akif Beyler de iyi maşallah. He, yemiş biraz, göbekleri şişmiş. Maşallah herkes böyle çekiyor, çekiyor. Evet. Büfeyi de çekiyorum. Oylanın.
Kasım'da seyreder.
Evet. Mustafa götürüyor. Avantajı Mustafa götürüyor gene. Tamam mı? Hı.
Ya alıştık. Abi her gelenekler Aysun'un yaş günü olurdu burada. Artık babası da amcası da boş bulunmaz, rakılar açarlardı.
Getirdin Mustafa. Benden gelmiş lan bunu.
Yusuf Ali'yi çek, Yusuf Ali bak götürüyorken çek.
Götürüyor, çektim kaç sefer. Kaptan çık, hijyenik değil mi bak resmini çekiyorum, Kanal D'ye çıkacaksın ha.
Çekme işin tam bittiği zaman.
He, işin bitti, işin esas o taraf o zaman çıkayım.
Kanal D muhabiri.
Reklam ha, ona göre reklamını yapacağız. Köşeye döndün yani.
Ben videomu Arabistan şeyinde seyrettim. O şey var.
Ama abi yabancı dilde yayınlayacağım ben diyor.
Tamam. Baban hep orayı seyrediyor zaten. Baban orayı seyretmiyor mu?
Abi
Enişten mi seyrediyor onu?
Bir babam görür bir enişte bir de sen. Başka kimse göremez yani. Bence.
Şeyde geçen sene yazın Almanyalı bir arkadaş. Hanımı da şeydi.
Başın sağ olsun Hüseyin.
Mustafa yine hissesini ayırıyor. Bir torbayı doldurdu götürüyor. Mustafa torbayı doldurmuş.
Ben çağırdım Aslı'yı.
Evet, bir torbayı doldurmuş. Şimdi bir tane de kola alır. Bir şişe de kola alır. Bak bardakları da topluyor. Bardakları da topluyor. Bardakların hepsini de götürecek.
Ben de elinde şey var.
Evet, herkese iyi bayramlar. Son veriyorum.